bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Hizmet siyaseti karşılığını bulamadı. Yerel seçim bu. Kör ideolojik refleksle, kültürel aidiyetle oy verilmez dedik. Ama öyle olmadı maalesef. Son yazımda sormuştum. Defalarca yalanları ayyuka çıkan ama ben yalan konuşmayı bilmiyorum diyen, tatilleriyle anılan, vaat ettiklerinin yüzde onunu bile gerçekleştirmeyen, projelerini hatırlamayan, gördüğü her koltuğa talip olan, baba ve abla dediklerine kelek atan birinden İstanbul'a ve dahi memlekete bir fayda beklenir mi? Ama İstanbullu bütün bu gerçekleri görmesine rağmen Eko'ya bir daha evet dedi. Ankara'da da durum aynı. Bu yazıyı yazarken henüz sandıkların yüzde kırkı açılmıştı. Evet, büyük bir sürpriz yaşandı. Sadece İstanbul-Ankara değil, büyük şehirlerin çoğunda benzer tablo var. C H P'nin bile bunu beklediğini sanmıyorum. Zira İç Anadolu'da ve Doğu Ege'de de C H P'nin lehine hiç kimsenin tahmin edemeyeceği sonuçlar çıktı. Kesin sonuçlar açıklanınca diğer illeri ve halkın verdiği mesajları daha rahat okuyabileceğiz. Lakin İstanbul için şunu söyleyebiliriz. Kent uzlaşısı dedikleri kirli ittifakın etkisini ve İyi Parti'nin tabanından büyük oranda C H P'ye oy gittiğini gördük. İyi Parti iki bin yirmi üç seçimlerinde kendini bitirmişti zaten. Y R P ise kendi adayıyla çıkıp C H P'ye payanda olarak kendini bitirmiş oldu. Artık toplumda hiçbir karşılıkları yoktur. Ve tabii ki halkın AK Parti'ye vermiş olduğu mesaj var. Evet, bu yazıyı yazarken sandıkların henüz yüzde kırkı açılmıştı. Ama görünen o ki Türkiye genelinde AK Parti ilk defa bir puan da olsa C H P'nin gerisine düştü. AK Parti bu mesajı değerlendirecektir. Önümüzdeki günlerde çokça konuşacağız. Ama şunu da söyleyeyim. Bu seçimin en önemli belirleyici faktörü ekonomidir. Seçim öncesi çok defa söylendi. Bu durumu düzeltecek olan yine AK Parti'dir. Özellikle metropollerdeki yüksek kiralar, enflasyon ve Türkiye genelinde emekliler sonuçları etkiledi. Ama halk buna tahammül etmek yerine tepki gösterdi. Kendilerine hiçbir faydası olmayacağını bilmelerine rağmen. Diğer tarafta kirli siyasetiyle hiçbir hizmeti olmayan, sürekli yalan söyleyip algı yöneten C H P var. Ama o kesim her şeye rağmen tuvalet terliği dedi, odun koysanız dedi ve partilerine oy verdi. Neticesine de hep beraber katlanacağız. Ama şunu da unutmayalım. Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Aşkınan koşmaya devam.